Herkese merhabalar. Ben Emrullah Köseoğlu. Bugün sizlerle canlandırma seti hakkında konuşacağız. Canlandırma seti nedir? Ne işe yarar ve nasıl kullanılmalı? İlk önce canlı su nedir ve ölü su nedir? Onun hakkında konuşalım. Canlı su ana kaynağından çıkan, hayati özelliklerini kaybetmemiş, şifa özelliğini taşıyan sudur. Yer altından çıkan ana sular, zemzem suyu, yağmur suyu, buna benzer gibi sular canlı sudur. Ölü su ise bütün moleküllerini kaybetmiş, şifa özelliğini kaybetmiş, hiçbir işe yaramayan, insan vücudunu temizlemeyen ve insan hücrelerinden geçemediği için birçok rahatsızlığı barındıran sudur. Bir damacanın içinde veya bir kabın içinde 10 saatten fazla bir su bekletiliyorsa bu ölü su haline gelmiş demektir. Yani bu suyu içseniz de sizin işinize yaramaz. Sadece suyun taşımacılığını yaparsınız. Veya bir borudan 80 metre yol aldığında bir su, bu da yine aynı ölü su haline gelmiş olur ve bu suyu da içseniz size şifa vermez, sizin vücudunuzu temizlemez ve bundan dolayı da sürekli vücudunuz rahatsızlanma konumuna gelir. Evet, şimdi sizlere canlandırma seti nedir? Ondan bahsedelim. Canlandırma seti suyunuzun daha canlı ve daha alkali su olmasını sağlar. Yani daha organik bir su içmiş olursunuz. Aynı zamanda sebzelerinizi ve meyvelerinizi de canlı hale getirmiş olursunuz. Canlandırma seti şu gördüğünüz gibi ilk önce bir canlandırma tablasından ve iki adet de alkamine pH damlasından oluşmaktadır. Damlamız kayın ağacından yapılmış olup alt yüzeyi manyetik manyetlerle çevrelenmiş olup bu manyetik manyetlerin verdiği kinetik enerji sayesinde suyu canlı hale getirir. 25.000 Gauss güçte olan bu manyetik manyetler hem suyunuzu hem de meyve ve sebzelerinizi canlı hale getirir.
Bu görmüş olduğunuz Alkamine pH damlası ise içerisinde 84 minerali barındıran Himalaya tuzu çözeltisinden oluşmaktadır. Bu su ise hem suyunuzun alkali olmasını sağlar, hem pH değerinin yüksek olmasını sağlar, hem de suyunuzun mineral seviyesinin 450 ile 500 arası olmasını sağlar. Peki canlandırma seti nasıl kullanılmalı? İlk önce bir su süresini, bu süreyi şişe olabilir, cam olabilir veyahut plastik de olabilir. Hiç fark etmez. Bunun gibi bir su şişesini veya sürerisini tabanın üzerine bırakıyorsunuz. Yaklaşık 5 ila 10 dakika arasında su tabanın üzerine kaldığında şu şekilde size göstereyim. Daha net görün diye. 5 ile 10 dakika arasında beklediğinde tabla suyu canlı hale getirir. Aynı zamanda da sebze ve meyvelerinizi tablanın üzerinde canlı hale getirebilirsiniz. Ondan sonra şu gümüş olduğumuz bir bardağa 3 damla pH damlasını damlatacağız. Bu damla tansiyon rahatsızlığı olanlar varsa yüksek veya tansiyon rahatsızlığı olanlar varsa bir damla damlasın. İlk ay bir damla, ikinci ay iki damla ve üçüncü ay ise 3 damla olacak şekilde kullanmayabilirler. Şu şekilde görüyorsunuz. 1, 2, 3 damlamızı damlattık. Ondan sonra tabanın üzerinde yaklaşık 5 ile 10 dakika arasında beklettiğimiz canlı suyumuzu bardağa şu şekilde döküyoruz. İşte benim gibi bu suyu böyle içiyorsunuz. Günde 10 bardak muhakkak içmeye özen gösterin. Düzenli olarak canlı ve alkali su içmiş olduğunuzda vücudunuzda biriken asidik artıklar, ağır metaller, radyasyonlar, içtiğiniz ilaçların kalıntıları, Hastaneye gittiğinizde hastanede maruz kaldığınız radyasyon gibi birçok etken ve metaller vücudunuzda birikmez. Bunun sonucunda ise baş ağrısı, tansiyon, şeker, halsizlik, yorgunluk, sindirim sistemi rahatsızlıkları, bağırsak rahatsızlıkları, kanser ve cilt rahatsızlığı gibi birçok rahatsızlığa yakalanma şansınız ortadan kalkıyor. Nedeni ise canlı ve alkali su sizin vücudunuzu hem temizliyor hem de vücudunuzun alkali olmasını sağlıyor. Çünkü alkali bir vücutta hiçbir virüs, kanser değil, hiçbir virüs ve kötü bakteriler vücutta barınmaz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenmeyi, takip